Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tekrar iyi çalışmalar diliyorum. Ee, bugün sizler için şöyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlarımız sürekli hocam hangi yayınları çözelim, hangi denemeleri önerirseniz böyle sorular soruyor. Ben daha önce de video çektiğimde bunu anlatmıştım. Ben e, özellikle şunu çözün, bu kesin çözülmeli diye hiçbir şey söylemedim. Çünkü bence yayınların hepsi çok değerli, hepsi çok emek verilerek hazırlanıyor arkadaşlar. Ben sizleri de bireysel olarak tanımadığım için sen şunu çözersen daha iyi olur, bunu çözersen daha iyi olur demek istemiyorum. Hatta ben kendi öğrencilerime de bunu söylemiyorum. Çünkü e, yani şöyle bir mantık yapma, düşün, mantıklı olmamamız lazım bence. Ben şu seviyedeyim, bunu çözmeliyim. Bu seviyedeyim, bunu çözmeliyim. Bence e, çözdüklerimiz bize bir şey kat, kat, kattıkça biz çözdüğümüz şeyleri biraz daha zorlaştırıp daha farklı şeyler aramalıyız ki gelişim sağlansın arkadaşlar. Yoksa e, zaten şöyle bir kitap yoktur yani hepsi çok kolay sorulardan oluşan, hepsi çok zor sorulardan oluşan. Bence bütün yayınlar hakikaten büyük emeklerle harcanıyor. Hocalar çok vakit harcıyorlar, kafa yoruyorlar. E, bence e, piyasada bulunan her yayından kendinize bir şey katarsınız. E, ben kanalımda şu yayınları çözüyorum, onun için siz bunları çözün, kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum. Zaten ben izin alabildiğim için bunları çözüyorum. E, izin aldığımız yayınlar eklendikçe daha fazla e, yayınlardan da çözüm paylaşmış olacağız arkadaşlar. E, son olarak bir de e, Deli Kitap'a dair bir şey söylemek istiyorum. Ben yine diğer yayınlardan onu farklı bir yere koymuyorum. E, yani o da benim e, izin alıp çözebildiğim yayınlardan birisi. Onun içinden de size sorular seçip çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu da kesinlikle çözmeniz lazım. Ya da işte diğer yayınları da kesinlikle çözmeniz lazım. Benim çözdüklerimi kesinlikle çözmeniz lazım diye kesinlikle bir şey söylemiyorum. Elimden geldiğince oradan size aklıma çok yatan, sınav formatına çok uygun olduğunu düşündüğüm soruları, çözümleri paylaşmaya çalışıyorum. Ee, çözüp çözmemek, karar vermek size kalmış. Ee, birçok yayının zaten e, uygulamasında da çözümü var. YouTube'da da çözümünü yapan hocalar var. Aynı yayınlardan farklı farklı hocalar çözüm yapıyor. Hangisi size daha anlaşılır geliyorsa, hangisi sizi daha çok geliştiriyorsa onu takip ediyorsunuz. Ee, yine Deli Kitab'ın çözümlerini bana soran hocalarımız, arkadaşlarımız olmuş. Ee, benim bildiğim kadarıyla e, uygulama olarak da kendi Instagram adreslerinden de bunu sanırım duyuracaklar. Dün ben söylemiştim Instagram adreslerini, Deli Kitap, Deli Bilim Sanat diye. Oradan telefon edip kitaplara ulaşma konusunu, sorunun çözümleri olacak mı, çözümler paylaşılacak mı? Bunları oradan öğrenebilirsiniz. Benim e, bildiğim kadarıyla e, çözümleri yapılacak, uygulamaya da yüklenecek arkadaşlar. E, hocaları da, soruları yazan hocalarımız ya da e, onlar da çözümlerini yapacak ama bu sene mi olur, ne zaman olur, ne zaman yetişir bilmiyorum. E, bu, yani ben size herhangi bir kitabın çözümlerini yapacağım, oradan kesin devam edeceğim de diyemiyorum. Benim şu an öyle bir planım yok. Ben üç dört beşin denemelerini bitirmek istemiştim ama hakikaten şu an evdeyiz ama yine soru çözümleri yapıyorum. Ee, öğrencilerimizin sorularına bakıyorum. Hakikaten vakit olmuyor. Ondan da ben elimden geldiğince yine tek tek sorular atmaya çalışıyorum. Onun dışında benim şu anda ben şu kitabı bitireceğim, şunu baştan sona çözeceğim, çözeceğim dediğim hiçbir yayın yok.
Ee, yine söylüyorum, ben kitapların içinden sınav formatına çok uygun olduğunu düşündüğüm soruları sizlere paylaşmaya, farklı bakış açıları katmaya çalışıyorum. Kitapları alıp çözmek, hepsini baştan sona çözmek, bir kısmını çözmek sizin vereceğiniz karar. Hepinizi çok seviyorum. Tüm yayınların size bir şeyler katacağını düşünüyorum. Umarım her şey sizin için çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.